NATO Dışişleri Bakanları toplantısı tek bir gündemle gerçekleştirildi. Ukrayna'daki durum, bir an önce bir ateşkesin sağlanması, insani koridorların oluşturulması, diğer taraftan insani yardımların özellikle Ukrayna'daki insanlara ulaştırılması ve bir an önce de kalıcı bir ateşkesin tesis edilmesi konusunda biz de düşüncelerimizi paylaştık ve bugüne kadar yaptığımız çabalar hakkında da bilgi verdik. Bu toplantı marjında ikili görüşmeler gerçekleştirdik. Türkiye'nin bu izlediği kararlı ama aynı zamanda dengeli politika, bu savaşın başlamasından önce sarf ettiğimiz çabalar ve şu anda savaşın durdurulması konusunda sarf ettiğimiz çabalar vurgulandı. Her iki tarafla diyalog kurabilen nadir ülkelerden bir tanesi olduğumuzu ve bunun da çok önemli olduğunu da muhataplarımız bugünkü görüşmelerimizde dile getirdiler. Biz hava sahasını şu anda zaten açık tutuyoruz. Montreux'da baktığımız zaman kuzeyden güneye hava koridorunun da açık olması lazım. Dün biz hava sahası kapalı olsaydı AGİT'in özel gözlem misyonunu Soçi'den İstanbul'a getiremezdik. Dolayısıyla sadece Türkiye açısından değil, bu yaptırımı uygulayan ülkeler ve onların vatandaşları bakımından da bu hava sahasının açık olmasında stratejik bakımından da insani bakımından da önemlidir. O yüzden biz hava sahasını açık tutuyoruz. Amacımız bu savaşın daha fazla sürmemesi. Bunun için de üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz.